Boğa burçları hepiniz hoş geldiniz. Bazı insanlar sürekli sorarlar. Sürekli. Neden bu kadar mutlusun? Nasıl bu kadar mutlusun? Nasıl bunu başardın? Bunu nasıl yaptın? Aa, bu kadar şeyi nasıl kazandın? Aa, bunu nasıl başardın? Aa, nasıl bu kadar takipçin var? Nasıl bilmem ne şu kadar şeyin var? Ya bunlar arkadaşlar, bunlar yani sorulabilir. Evet anlıyorum ama hani yani neleri feda ettiğinizi bilmezler. Yani bazı insanlar bazı insanlara bunları yapar, sorar. Yani bunlara gerek yok. Sence nasıl yaptı o kadar şeyi? Yani bunun çok basit cevabı var. Sence nasıl başardı? Üstünde çalıştı. Üstünde çalıştı, pratik yaptı. Bak tek cevap ya. Basit. Üstünde çalıştım, pratik yaptım. Üstünde çalıştım, pratik yaptım. Ama bazılarının o kadar fazla şeyi var ki, böyle farklı farklı algıları var ki arkadaşlar. Bu algılar değişiyor dönem dönem. Yani bir ay boyunca farklı bir illüzyonda ve algıda yaşıyorsunuz. Diğer ay boyunca bambaşka bir illüzyonda, algıda yaşıyorsunuz. Diğer ay geliyor. Anladınız mı? Yani diğer ay geliyor, bambaşka bir algıya bürünüyorsunuz. Diğer yıl geliyor, bambaşka bir algıya bürünüyorsunuz. Bambaşka bir illüzyon, bambaşka bir şeylere inanmak istiyorsunuz. Veya inanıyorsunuz. Değişir bunlar. Değişecektir. Ama burada en önemli püf nokta ne biliyor musun? Bakın. Kendine inanmak, kendine güvenmek, kendine odaklanmak, kendini keşfetmek, kendini tanımak. En önemli şey kendini tanımak ve kendini tanımak denen şey hani söylerken dile kolay, lafta kolay böyle söylemesi. Kendini tanımak. Hiç kolay bir şey değil. Hiç kolay bir şey değil. Sürekli devam eden, hiç bitmeyen bir şey. Sen doğduğundan ölene kadar devam edecek bir şey. Ve bu her şeyle ilgili. Ama biz hatalardan bir numaralı hata hep kendimize odaklanmak yerine başka şeylere odaklanıyoruz. Kendimize odaklanmak yerine başka şeylere odaklanıyoruz çok fazla. Bunu abartırsak, çok fazla kaçırırsak kendimiz dışında başka şeylere odaklanıyoruz sürekli. Ne kadar doğru? Doğru mu? Hayır, ben bunu doğru bulmuyorum. Ben en çok kendine odaklanmayı doğru buluyorum. Ve herkes seni sevmeyecek, herkes seni anlamayacak. Sevmesin, anlamasın, herkes seni desteklemesin. Ama sen bunlarla iletişim kurmak zorunda değilsin, bağlantıda kalmak zorunda değilsin. Dediğim gibi böyle saygısızlarla veya köstek, saygısız, karşındakiler bakıyorsun saygısız, yargılayıcı, eleştirici, hep negatif, toksik özelliklerle dolmuşlar. Bakıyorsun hangi özellikler var? İşte çok küfür yapıyor, argo yapıyor, ne bileyim, hiç böyle empati yapmıyor, anlayış yok, düşünceli olmak yok. Karşı tarafa bakıyorum, Yani seni hiç öncelik almıyor, hep kendisine öncelik alıyor. İşte bazı insanlar bu noktalarda çok daha hassas olabiliyor. Ve zaman kaybı. Böyle insanlara vakit harcamanız, böyle insanları hayatınızda tutmanız zaman kaybı oluyor. Çok farklı şeyler var. Böyle insanları hayatınızda tutmayacaksınız. Yani bu konudan çıktım. Kaotik, karmaşık bir durum ama bunlar hayatın içi. Ama yani kendinizi keşfedin, kendinizi tanıyın. Kendi mutluluğunuz üzerinde çalışın boğa burçları. Kendi iç huzur, içsel mutluluk, kendi iyi hissetme haliniz, sağlığınız, kendi paranız üzerine, para hayatınız, iş hayatınız, kariyeriniz, gelişiminiz, kişisel gelişiminiz, psikolojik sağlığınız, ruh sağlığınız, meditasyonlar, olumlamalar, kitaplar, güzel kaliteli filmler. Yani zaman kayıplarına gerek yok. Zaman kaybı yaparsanız, zamanı harcarsanız o da sizi harcar. Bak, zamanı harcarsan o da seni harcar. Ne değer ürettin? Değer üreteceksin. Değer üretmek için ne yapıyorsun? Bazıları güzel şeyler yapıyor. Onlar gibi olmak istiyorsun. Olamıyorsun. Nasıl olacaksın? O zaman gerçekten adanman lazım. Gerçekten istemen lazım. Çünkü istemek var, gerçekten istemek var. İstemek neydi? Bedel ödemekti. İstemek nedir? Yorumlara yazın. Bedel ödemektir. Belki çok somurtkansın, bunu değiştireceksin. O zaman kendine en fazla bunu pratik yapacaksın. Somurtkan değil, gülümsemeyi tercih et. Gülümse. Tek bir dokunuş ya. Kendine tek bir dokunuş yaptığın zaman gün içerisindeki enerjinin değiştiğini gör. Çok somurtkansın, çok somurtkan olduğunu fark ettin. Tek bir dokunuş yaptın. Hop, gülümsemenin gücü. Mucizeler yarattı. Bir dene. Ne kaybedeceksin? Bir şey kaybetmezsin. Bakın bunlar çok değerli şeyler. Her zaman, her zaman her şeyden bir şey öğrenmeye çalışın. Bununla yaşayın. Boğa burçları. Siz fazla zaman kaybı yapmazsınız bence, değil mi? Siz önemli insanlarsınız. Gülümseyin biraz. Her şeye gülün. Çünkü insanların tepkilerini siz belirleyemezsiniz. İnsanların ne söyleyeceklerini belirleyemezsiniz. İnsanlar sizin hakkınızda her şeyi düşünebilir, her şeyi söyleyebilir, bilmem ne yapabilir falan filan. Siz ama inandığınız yoldan vazgeçmeyeceksiniz. Temel bu.
Kimsenin sevgisine ihtiyacım yok. İlgisine ihtiyacım yok. Onayına, beğenisine ihtiyacım yok. İznine ihtiyacım yok. Benim hayatım. İstediğimi yaparım, yaşarım, düşünürüm. Kimsenin bir onayına ihtiyacım yok. Bu kadar. Bunu söyleyeceksiniz. Ve yapacaksınız. Başarılı olacaksınız. Başarılı olmak bunu gerektirir. Bakın başarılı olan insanlara. Kaç tanesi diğer insanların önemsiyor düşüncelerini falan? Hiçbiri. Gülüyorlar sadece. Gülümsemenin gücünü kullanıyorlar. Ve pozitif enerjileri, pozitif bir modları var. Modları pozitif. Pozitif mod var bir de. Artı bonus yanına ekleyelim. Boğa burcu. Bu iyimserlik, bunlar süper güçler. Bunları gerçekten içselleştirebilirsek, günümüzde kullanabilirsek farkındalık içinde, gülümsemenin gücü pozitif mod. Gülümsemenin gücü bende var. Pozitif mod bende var. Ne kadar çok bunun üstünde pratik yaparsak o kadar mükemmelleşecek. En azından dene. Bunu her gün dene. Bir gün içerisinde bir dene, 2 saat boyunca dene. Ölmezsin. Dene. Faydasını göreceğine eminim. Faydasını gördüğünde gel aşağıda yaz. Bırak sana deli desinler. Bırak sana inanmasınlar. Bırak bu ne saçma şeylerle uğraşıyorsun. Emin ol. Bunu söyleyenlerden bir cacık olmaz. Hiçbir şey olmaz. Bunlar onların kendisi daha boş. Yani onlar boş. Yemin ederim. Söz bak. Söz veriyorum sana. Gerçekten öyle. Seni desteklemeyenler bu hayatta. Sana inanmayanlar, seni desteklemeyenler falan. Seni yargılayan, eleştirmeye çalışan, çamur atmaya çalışanların hepsi boş insan. Hepsi boş insandır. Unutmayın. Akıllı bir insan sizi destekleyecektir, sizi motive edecektir. Sizin de iyi olmanızı isteyecektir. Böyle insanlarla vakit geçirin. Yani sizin enerjinizi yükseltebilecek kişilerle vakit geçirmeniz lazım ki hayatınızın bir döneminde en azından ki siz de kendinizi o seviyeye taşıyın. Kendinize inanacak bir pozisyonunuza gelin. Ondan sonra da bir şeyler yapmaya başlayın. Çünkü yapmadan olmuyor. Yapman gerekiyor. Yapacaksın. Yapacaksın.